Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Eyvah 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 eyvah. Joker isyanlarda. Kobra'nın manitası çok mutlu şu anda. Kobra. Arkadaşlar Kobra maşallah biraz daha kaslandı o zincirden sonra. Eyvah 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 eyvah. Engelleyemememiz lazım. <laughs> Ulan Kobra, ulan Kobra. Şşt, hayır. Kobra. Kobra biraz spor yapsın. Gösteremiyorum size şu anda. Şimdi ben de şey yapacağım. Mambayı alıp karongu saldım. Karong dışarıda. Kobra. Kobra şu anda var ya. Angel'a odaklanmış durumda. Peşini hayatta bırakmaz. Şimdi karongu salınca kobra durmadı. Yani orada burada bir ileri bir geri yuvayı yıkacaktı. Karongu saldım, karong gitti. Karongu saldım, karong gitti yukarılara. Gel. Ben de dedim ki Angel'ı buraya alayım. Şimdi Kobra ile Karong'u arkadaşlar hala şey yapamadık. Netleştiremedik. Yan yana getirmedik. Ben dedim ki Angel'ı buraya çıkartayım. Mamba'yı elime alayım. Mamba burada. Mamba'yı zincirle alayım. Kobra dışarıda. Gel. Yalnız burada da çok güzel otlar çıktı ya. Keçileri buraya getirsem mi? Ama işte burada köpek pisliği var ya arkadaşlar. Keçileri de sabah saldım da video çekemedim. Gel. Kobra. Buraya gel. Arkadaşlar kobra biraz daha şey yaptı. Ya tabii yaş da geçtikçe artık 20 aylık oldular. Yaş da geçtikçe. Paçalı hala burada. Gel. Kobra gelmiyor. Joker isyanlarda. <laughs> Angel'a bakın ya. Şu Angel'ın hareketleri var ya. Angel arkadaşlar bilmiyorum. Angel'da kısır olma ihtimali var. Angel'da yani bizim buradaki dişilerde bir şey var. Gösteremiyorum ki. Gel.
Bakın kobra karongu gözetliyor kobra. Angel'ı kaçırma. Gel. Gel. Şimdi arkadaşlar, bunlar burada takılsınlar. <laughs> Joker. <laughs> Kobra Angel'ı tavlamaya çalışıyor ama Angel onun dengi değil. Böyle de spor yapmış oluyor. İyi oluyor <laughs> kobra için. Gel buraya, gel buraya. Gelmez ki. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına Mamba Hanım. Ya bu kafa ne senin? Sırtlan gibi her yerin yara bere içinde. Her yerin. Yani. Bakın paçalı güvercin istiyordunuz. Geldi ama bunu göndereceğim. Bizim eşleri bozacak. Yani eş olmasını istediğim paçalıyla paçasız eş olsun istemiyorum ben. Yeni çıkan yavrular var. Şimdi onlar birbiriyle eş olmaz. Gider bu paçalıyla eş olur. Mesela bu yavru var. Gider paçalıyla eş olur. Bir de onunla uğraşırız. Ha, o ikisi de yavru mesela. Yok, o diğeri yavru değil, pardon. Ben zinciri alayım. Karongu yalnız bırakmayalım değil mi kızım? Karongu pusuya düşürmesinler. Kafayı delmiş. Arkadaşlar. Yavaş kızım, yavaş. Joker'e güvenemiyorum ya. Çok köpek var ya. Dur. Otur. Şş, otur. Otur. Üstüme değil oğlum. Üstüme çıkmayacaksın. Kızım otur şöyle. Ha. Ha. Aferin. Ne kokusu aldın kız? Ne kokusu aldın lan? Aslan kızım benim be. Dur. Dur arkadaşlar. Şu ota bakın ya. Şuraya bakın ya. <laughs> Ben bayağıdır çıkmıyorum arkadaşlar buralara. Otlar efsane olmuş ama bu otu biz biçtireceğiz. Yani bu otu yine koyunlara, keçilere değerlendireceğiz. Karongpaşa gitti yine köpeklerle, işte çok uysal olduğu için yani kavga etmiyor. Yani tutmuyor arkadaşlar Karong. Bu yönden çok iyi. Gezdir yani. Git şehirde gezdir, sahilde gezdir.
Şu ota bakın. Arkadaşlar şimdi Karong'la Mamba'daki gezilerde şöyle bir avantajımız var. Şimdi ben birazdan şey yapacağım. Dur kızım dur. Belim çok ağrıyor ya. Bende fıtık başlangıcı vardı. Geçmedi. Şu anda var ya mambayı tutmakta zorlanıyorum. Şimdi dur. Karong'u bağladığım zaman mambayı salacağım ben tek başına. Yani karongu elime alacağım. Mambayı salacağım. Ama buralarda değil tabii. Oralarda küçük köpek gördüm bir tane. Şuradan çıkalım. Yalnız karongu da iyi geçtiniz ha. Vallahi. Karongu da iyi geçtiler. Gel. Yaralı surat, Scarface. Gel. Arkadaşlar. Dur, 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 dur. Bak beni dolandırma. Buraları hep biz ota biçtirebiliriz. Mesela turp murup çıktı burada. Zaten şuradaki tarlayı biz ektik. Güzel de olmuş. Turp falan çıktı. İşte buraları aslında ben otlatabilirim de. Yani o kadar sürümüz yok zaten. Şimdi YouTube'daki videolarda birazcık azalma var. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şey yapmak istemiyorum ben. Ya aslında kanal için düşündüğümüzde faydalı. Ya örnek veriyorum işte Mamba'yı, Cobra'yı, Karongo üçünü bir salayım. Birbirlerine saldırsınlar. İşte ne bileyim Mamba mevzu çıkarsın. Tabii bunlar da farklı bir aksiyon katıyor. Ama şimdi şöyle bir durum var. Zapt edemiyorum. Yani zapt edemediğim için işte sürünün köpeklerine giriyorlar. Çobanla tartışıyoruz. İşte orada mesela az önce daha orada şantiyenin orada adamlar korktu. Dedim bir şey yapmaz abi. Yani orada bir tane köpek vardı küçük. Şimdi Allah korusun. Yani mamba tuttuğu zaman orada olay çıkartır. Küçük köpek falan şey yapmıyor çünkü mamba yakaladığında. Bu yüzden böyle bu şekilde geziyoruz. Videolar da aksiyonsuz oluyor. Ama şimdi bakalım Kobra, Karong aynı yerlerde böyle şey yapacağım. Videolar çekeceğim artık. Yani orada da bizim yine bir alanımız var. Fakat hepsi bağlı olmuyor yani. Bir Kobra ile Karong'u şu baskınlık durumunu bir çözebilsem Mesela şey yapacaktım. Siz söyleyin. Kobra ile karongu çıkartacaktım. Ama birini zincire alamazdım. Çünkü birini karongu zincire alsam kobra geldiğinde dalmaya çalışıyor. Kobrayı zincire alsam bu sefer karong yanıma geldiğinde zincirdeyken sinirleniyor, karonga saldırıyor. İkisini salık bıraksam bu sefer şimdi şey de tehlikeli. Kavga durumlarında ikisi de tehlikeli. Videoları çiftlikte çekiyoruz. Böyle gezi videosu çekiyoruz. Yine çok kurgulayamıyorum. Kusura bakmayın. Vallahi şu anda bu şekilde ilerliyoruz. Abone olan, olmayan herkese çok teşekkür ederim. 10.000 abone olmamıza az kaldı. Belki de bu videoyu paylaştığımda oluruz. Şimdi bu videoyu bu şekilde paylaşacağım. 10 dakikalık kesitler halinde paylaşıyorum ki <clears throat> dur kızım dur. Dur kızım dur. Ya böyle eziyet çekerek iş yapıyoruz işte arkadaşlar. Ne bileyim ya valla. Böyle eziyet çeke çeke. Mambaya eziyet, bana eziyet. Bilmiyorum ki ya. Üf. Olmayacak herhalde yani, bilmiyorum. Bu yola çıktık ama yapamayacağız herhalde yani. Doğru düzgün gezdiremedikten sonra, şey yapamadıktan sonra da bu hayvanlarda süs köpeği gibi bakılmaz. Olmayacak herhalde. Bilmiyorum, bakalım. Yani ben böyle bu kadar olacağını tahmin etmiyordum. Yani buradaki bütün köpeklere bunların zulüm olacağını tahmin etmiyordum. Sıkıntılı hayvanlar arkadaşlar. Aslan gibi hayvan yani. Burada şey değil. Yeter ki dişine göre denk getirsin. Buradaki köpekler de öyle sokakta kalan köpekler. Ya bilmiyorum yani. Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Ya böyle nasıl anlatayım size? Ya böyle bir ormanlık alanda insan popülasyonunun olmadığı, hayvan popülasyonunun olmadığı bir alanda işte koyun, keçi, işte kanatlı olsun. Ya onlara bakıp videolar çekmeyi isterim.
Mesela orada kobra karongla mı tartışmış? Çözün abi aranızda. Sonuçta sürü var. Sürüyü gezdirirken sürüde illa oluyor. Ama şimdi burada yapamıyorum. Yerlerimiz alan dar. Sıkıntı yani yapamıyorum. Bu sefer de ayrı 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 hepsini zincirlemek de olmuyor. Şu mambanın tipe baksanız ya. Yani sürekli bir arayış içinde. Burada erik ağacı vardı. Erikler falan hep yandı arkadaşlar ya. Erikler falan hep yandı. Neyse bakalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdi bir ilerlere gidelim. Onu da o videoyu da başka şekilde paylaşırım. Mambayı bir salacağım bakayım. Tek başına yine o kadar çok vukuat işlemiyor. Karongu tutacağım. Mambayı salacağım. Hem biraz özgürce koşsunlar. Şöyle bir doğadaki aslan karakterine bürünsünler. <laughs> Gel bakalım lan buraya. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.